Akın Akınözü'nün annesinin ölümünün ardından Ebru Şahin'in yaptıkları herkesi şok etti. İnsan yıllardır beraber oynadığı rol arkadaşının annesinin ölümünde onu ziyaret etmez miydi? İşte herkesi şok eden gerçeğin detayları. Özlem Akınözü'nün cenaze töreninde yaşananlar duyanları kahretti. Akın Akınözü ayakta durmakta güçlük çekerken yanında yakın dostları vardı. Yıllarca aynı projede yer aldığı rol arkadaşı Ebru Şahin'in Akın Akınözü için söyledikleri ise herkesi şaşkına çevirdi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ise yürekleri dağladı. Genç yaşta kendi gibi oyuncu olan annesi Özlem Akınözü maalesef kanserden dolayı hayatını kaybetmişti. Oğlu ise yaşadığı acıyla ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Annesini son yolculuğuna uğurlayan usta oyuncu genç yaşta annesini tabutlar içinde görünce yıkıldı. Maalesef acı gününde insan dostunu da düşmanını da tanırken gözler yıllarca rol arkadaşı Ebru Şahin'i aradı. Her ne kadar önceleri başka projelerde yer alsa da Hercai dizisiyle akıllarda kazınan ve halen çift olarak sevilen Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün düşmanlığı bitmek bilmiyordu. Ortada hiçbir kavga olmadan yıllardır birbiriyle görüşmeyen çiftin kırgınlığı ölümle bile bitmedi. Rol arkadaşının annesini genç yaşında kaybetmesine rağmen cenaze törenine katılmayan Ebru Şahin, Akın Akınözü'nü bir telefonla bile aramadı. Sayısız ünlünün katıldığı törende Tamer Karadağlı'dan Hande Erçel'e kadar birçok ünlü akın ederken Ebru Şahin hiçbir şekilde başsağlığı dilemedi. Akın Akınözü ise törende ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Gözyaşlarının sel olduğu cenaze töreninde duygu seli yaşandı. Akın Akınözü ise sosyal medya hesabından "Annem gitti, canım gitti. Annem gitti, beni özleyenim gitti. Annem gitti, her şeyim bitti. Benim için hayat bitti" diye paylaşım yaptı. Bizler de değerli oyuncu Akın Akınözü'ne Allah'tan sabır dilerken maalesef bu ölümlü dünyayı pek de sahiplenmemek gerek diyoruz. Peki sizler Ebru Şahin'in arkadaşı için yaptığı bu duruma neler söylemek istiyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.